Evet çocuklar, Karaca Akademi Eğitim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Türkçe dersinden Atatürk ve Çocuk e, konuanlatımı dersimizi, metnimizi hep birlikte işleyeceğiz. Kanalıma isterseniz abone olarak bütün derslerden haberdar olabilirsiniz. Hazırsanız dersimize başlayalım. Evet çocuklar, yeni bir Türkçe dersimizde Türkçe metnimizle beraberiz. Bugünkü metnimiz Atatürk ve Çocuk. Neymiş çocuklar? Atatürk ve Çocuk. Evet. Çocuklar, bakalım resme. Sayfa yüz kırk üç değil, sayfa yetmiş dört. Bakalım bir saniye çocuklar. Evet, sayfa yetmiş dört. Sayfa yetmiş dört, Türkçe ders kitabı yetmiş dördü açıyoruz. Atatürk ve Çocuk metnimiz. E, resmi bir inceleyin çocuklar. Şu resmi dikkatlice bakın. Görüyorsunuz değil mi resmi şu an? Evet, süper. Resmi inceleyin. Evet, Mustafa Kemal Atatürk bir çocuğun e, yanında şöyle yanağına tutmuş, ona bir şeyler söylüyor olabilir. Çocuk bak parmağıyla bir şey gösteriyor. Atatürk ve Çocuk metnimizin ilk resmi. İncelediniz mi? Biraz daha bakın. Evet, sayfa yetmiş dört. İncelediyseniz yetmiş beşe geçelim. Çocuklar, resmimizi gördük. Bize resmimizi gördükten sonra hemen etkinliğimize başlamış. Dikkatlice dinleyelim. Haydi biraz konuşalım. Başarılı olmak için neler yapmalıyız? Evet çocuklar, sizler başarılı olmak için neler yapmalısınız? Dinliyorum. Söyleyin bakayım. Evet, çok güzel. Başka neler yapmalıyız? Söyleyin. Dinliyorum. Tabii ki başarılı olmak için çok çalışmalıyız. Çok çalışmalı, çok çalışmalıyız. Ve bol kitap okumalı, kendimize zaman ayırmalıyız. Çocuklar, zamanımızı verimli çevirmeliyiz. Ne demişler? Zaferin yüzde doksan dokuzu çalışmaktır. Amacın, hedefe ulaşmanın yüzde doksan dokuzu çalışmak, yüzde biri motivasyon demişler. Yani sen ne kadar çok çalışırsan o kadar kar. Motivasyon da önemli tabii ki ama çalışmak, çalışmak, çalışmak. Evet, başarılı olmak için çalışmalıyız. Şimdi geçelim. Birinci etkinlik. Resmi dikkatle inceledikten sonra dinleyeceğimiz metinle ilgili tahminlerimizi yazalım. Evet çocuklar, bahsettiğimiz metin bu. Atatürk ve Çocuk metni. Bu bir dinleme metni. Ben birazdan açacağım, dinleyeceksiniz. Ama dinlemeden önce metne iyi bakın. Ağaç var, Atatürk var, çocuk var. Bu metinde sizce ne anlatılıyor olabilir? Resmi dikkatle dinleyeceğiniz metinle ilgili tahminlerinizi yazalım diyor. Evet, sana göre bu metinde ne anlatılıyor? Bize neyden bahsediyor olabilir sence? Atatürk var, çocuk var. Birkaç ağaç resmi görünüyor. Çocuk da bir şey gösteriyor. Acaba Atatürk ve Çocuk isimli metin bize ne anlatıyor? Evet.
Tahmin edeceksiniz çocuklar. Buraya çocuklar herkesin tahmini farklı olabilir. O yüzden ben bunu cevaplamayacağım. Herkes lütfen şuraya tahminini yazsın. Videoyu durduralım ve birinci etkinliğin cevabını buraya resmi inceleyin ve kendi tahmininizi yazın. Tamam. Bakalım metni dinledikten sonra tahminimiz doğru mu değil mi bakacağız, tamam mı? Evet, ben videoyu durduğunuzu ve tahminini yazdığınızı düşünüyorum ve diğer etkinliğimize geçiyoruz. Dinleme metni Atatürk ve Çocuk zaten yazıyor. Tahmininizi yazdınız ve sayfa yetmiş altıya geçtik. <clears throat> Evet, yetmiş altı. Sözcükleri, resimleri eşleştirebilir misin? Sözcüklerle resimleri eşleştirebilir misin? Bu sözcükleri biliyorum. Çok güzel çocuklar. Bir bulmaca bulmamızı istiyor bizden. Çocuklar etkinliklere bulmaca gözüyle bakalım. Hani bu ay çok kitap, ay nasıl yapacağız falan demeyelim. Bir bulmaca. Bakın burada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kelime var. Bu kelimelerle bizi ne yapıyor? Resimleri eşlendirmemizi istemiş. Sizin için şöyle biraz büyüttüm rahat görmeniz için. bir. Müddet, zaman. iki. Köprü. üç. Su birikintisi. dört. Karınca. beş. Yol. altı. Toprak. Çok kolay çocuklar. Zaten resimlerde yok mu? Var. O halde sırayla eşleştirelim mi? Eşleştirelim. Müddet, zaman diyor. Buradaki resimlerde hangisi zamanı gösterir çocuklar? Karınca hiç zamanı gösterir mi? Hayır. Ne gösterir tabii ki zamanı? Saat. O zaman saat ne olacak? Saatin yanındaki boşluğun içine bir yazıyorum. Bakın çocuklar gördüğünüz kocaman bir yazdım. Sizler de yazın. Evet. Müddet, zaman neymiş? Bir numaralı resim bize müddeti, zamanı gösteriyor. Yazdık mı? Aferin, harikasınız. Geçelim. Yazdıysak şunu şöyle çizelim çocuklar. Karışmasın. Ben bunu seviyorum. Sizler de yazın. Biri yazdık. Üzerine çizdik. Geçelim ikinci kelimemize. Köprü. Buradaki resimlerden hangisi köprü? Şu köprü mü? Bence de değil. Hangisi köprü? Tabii ki en sağdaki. Evet çocuklar. Bakın bu gördüğünüz köprü. Buna ne yazıyorum ben? iki yazıyorum. Evet, siz de iki yazın buradaki yuvarlağın içine. Neymiş bu? Köprü. Bakın iki yazdım. Ve köprüyü de yazdığım için köprünün üzerine ne yaptım? Çizdim. Geçelim üç numaralı resme. üç numara neymiş? Su birikintisi. Hangi su birikintisi çocuklar? Çok kolay. Tabii ki gözümüzün önündeki su birikintisinin içine ne yazıyorum? üç yazıyorum. Sizler de yazın. Evet, yuvarlağın içine üç yazdık. Geçelim. Onu da çizdik. Su birikintisi. dört numarada ne var çocuklar? Karınca. Karınca hangisi? Evet. Ayakta duran bir karınca. dört. Çocuklar karınca diye e, deyince e, aklıma bir hemen bilgi geldi. Size karınca ile ilgili küçük bir bilgi vermek istiyorum. Çocuklar karıncalar kendi ağırlıklarının çok çok fazlasını, otuz kırk elli kat fazlasını taşıyabiliyorlar. Onun haricinde bu cümlem çok önemli. Gerçek bir bilgi, araştırabilirsiniz.
Karınca deyince ki gerçek bilgi şu. Söyleyeyim. Dünyadaki, iyi dinleyin. Dünyadaki karıncaların, bütün karıncaların ağırlıkları toplamı dünyadaki bütün insanların ağırlıkları toplamından fazlaymış. Gerçekten ben bilmiyordum. Daha fazla değildir diye düşünüyordum. Ve dünyada çocuklar dört yüz bin tür karınca varmış. Düşünün. dört yüz bin tür karınca varmış dünyada. Ve tüm karıncaların ağırlıkları toplamı tabii ki insanlardan çok çok fazla oluyormuş. Çocuklar bu da neden biliyor musunuz? Çünkü karıncalar dünyada her yerde yaşayabiliyor. Topraklarda, taşlarda, böcekte, her yerde. Ama insanlar her yerde yaşamıyor. Ondan yani karıncaların sayısı çok fazlaymış. Geçelim beş. Yol. Hangisi yol? Evet, kıvrım kıvrım güzelce giden bir yol var orada. Lık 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 yılan gibi gidiyor bakın. altı numara, be, pardon altı yazdık çocuklar. Yol kaçtı? Yol beş. Aferin. beş numara. Hemen yolun da üzerini çiziyorum yazdığımız için. Toprak. Toprak altı. Zaten bir tane kaldı. Hangisi toprak çocuklar? Buradaki bir toprak var. Bakın gördüğünüz gibi. O kutunun içine de ne yazıyoruz? altı yazıyoruz. Aferin. Yazdık mı? Evet, kontrol edelim. bir, beş, dört, iki, üç, altı. Harikasınız. Geçelim üçüncü etkinliğe o zaman. Üçüncü etkinlik. Bakalım ne soruyor bize? Dinlediğimi anlarım. Evet çocuklar. Şimdi bize diyor ki aşağıdaki soruları dinlediğiniz metne göre cevaplayalım. Çocuklar siz metni dinlediniz mi? Hayır, tabii ki dinlemedik. O halde sizin için metnimizi açacağım. Dikkatli dinleyeceğiz. Hazır mıyız? Süper. Evet çocuklar, metnimizi açıyorum o zaman. Şey, metnimizi diyorum. Evet, dinleme metnimizi şöyle açalım. Şuraya ayarlamıştım. Evet, dinleyelim.
Atatürk ve Çocuk. Atatürk, Çankaya'daki evine dönerken yolun kenarında oynayan bir çocuk gördü. Çocuğu bir müddet seyrettikten sonra yaklaşarak omzundan tuttu. Çocuğa, "Köprüyü şuraya yapsana, karıncalar daha rahat ve kolay geçerler," dedi. Çocuk, "Önce öyle yaptım ama yine hep şu tarafa doğru gidiyorlar. Nedense benim köprümden geçmiyorlar." Atatürk, "Bak yavrum, karıncalar yakın olan yoldan geçmek istiyorlar. Sense yollarını uzatıyorsun. Şuradaki su birikintisini toprakla doldur. Bu çubukları da buraya yerleştir. O zaman karıncalar senin istediğin yerden geçerler." Atatürk'ün söylediklerini yapınca karıncalar köprüden geçmeye başladı. Bunun üzerine Atatürk çocuğa, "Karıncalar için zaman ve çalışmak çok önemlidir. Başarılı olabilmek için sen de karıncalar gibi kısa, güvenli ve yararlı yollar seçmelisin," dedi.
Evet çocuklar, metnimizi dinledik. Sesini ben birazcık geç açtım çocuklar. O yüzden metnimizi baştan bir kere daha dinleyelim. Sonra sorumuza geçelim. Hazır mıyız? Bir kere daha açıyorum metnimizi. Evet.
Atatürk ve çocuk. Atatürk, Çankaya'daki evine dönerken yolun kenarında oynayan bir çocuk gördü. Çocuğu bir müddet seyrettikten sonra yaklaşarak omzundan tuttu. Çocuğa, köprüyü şuraya yapsana, karıncalar daha rahat ve kolay geçerler, dedi. Çocuk, önce öyle yaptım ama yine hep şu tarafa doğru gidiyorlar. Nedense benim köprümden geçmiyorlar. Atatürk, bak yavrum, karıncalar yakın olan yoldan geçmek istiyorlar. Sense yollarını uzatıyorsun. Şuradaki su birikintisini toprakla doldur. Bu çubukları da buraya yerleştir. O zaman karıncalar senin istediğin yerden geçerler. Atatürk'ün söylediklerini yapınca karıncalar köprüden geçmeye başladı. Bunun üzerine Atatürk çocuğa, karıncalar için zaman ve çalışmak çok önemlidir. Başarılı olabilmek için sen de karıncalar gibi kısa, güvenli ve yararlı yollar seçmelisin, dedi.
Evet çocuklar, metnimizi dinledik. Şimdi hemen sorularımıza geçelim. Ee, birinci soru. Çocuk nerede oynuyor? Evet çocuklar söyleyin. Çocuk nerede oynuyor? Evet, Atatürk Köşkü'ne doğru dönerken çocuğu görüyor. Çocuk nerede oynuyor? Yol kenarında. Evet, yazalım çocuklar. Aferin. Çocuk yol kenarında oynuyor. Sizler de yazın benimle beraber. Çocuk nerede oynuyor? Yol kenarında. Atatürk Köşkü'ne doğru dönerken yol kenarında oynuyor. Yazalım. Yol kenarında oynuyor. Çocuklar, çocuk nerede oynuyordu? Yol kenarında oynuyor. B'ye geçelim. Karıncalar neden çocuğun yaptığı köprüden geçmiyor? Evet, dinleyin çocuklar metni. Söyleyin bakayım, karıncalar neden çocuğun yaptığı köprüden geçmiyorlardı? Evet, düşünün, söyleyin bakayım neden? Neden? Çünkü su birikintisi vardı değil mi? Su birikintisi olduğu için, yazın sizler de çocuklar. Su birikintisi olduğu için köprüden geçmiyorlardı. Aferin. Siz yazarken ben C'ye geçeyim. Atatürk çocuğa köprüyü nasıl yapmasını söylüyor? Atatürk çocuğa köprüyü nasıl yapmasını söylüyor çocuklar? Evet, tabii ki nasıl yapmasını söylüyor? Sağlam yapmasını söylüyor. Sağlam yapmasını söylüyor. Evet, Atatürk çocuğa sağlam yapmasını söylüyor. Geçelim son sorumuza. Atatürk'e göre başarılı olmak için ne yapmalıyız? En son ne diyor çocuklar Atatürk? Ne yapmalıyız? En başta ben söylediğim, çok çalışmalıyız. Ne yapmalıyız? Yeni yollar bulmalı, güvenli yollar bulmalı ve çok çalışmalıyız. Mustafa Kemal Atatürk ne diyor orada metnimizde? Bunu diyor. Evet, yazın siz de çocuklar. Çok çalışmalıyız.
Aferin, süper. Yazdıysanız tabii ki geçeceğiz etkinliğimize. yetmiş yedi. Açalım yetmiş yediye. Evet çocuklar, yetmiş yedinci sayfamızda balonlardaki sözcükleri uygun olan boşluklara yazabilir misiniz diyor. Boşluk doldurma etkinliğimiz var. Sırasıyla birlikte yazalım. Nereye gitti balonlar? Burada. Karıncalar Çanakkale'deki evine, zaman ve çalışmak, müddet, su birikintisi gibi boşluklarımız var. Şimdi A. Karıncalar için nokta nokta çok önemlidir. Çocuklar, karıncalar için ne çok önemliydi buradakilerden? Bak nasıl olacak? Karıncalar için karıncalar önemli olmaz. Çankaya'daki evine önemli olmaz. Zaman ve çalışmak. Evet. Ne diyordu Atatürk? Karıncalar için zaman ve çalışmak önemliydi. Yazın siz de. Zaman ve çalışmak. Sığar. Bak ben biraz küçülteceğim yazımı. Siz de küçültürseniz sığar. Evet. Karıncalara göre zaman ve çalışmak çok önemlidir. Yazın. Hadi bekliyorum çocuklar. Aferin, yazabilirsiniz. Süper. Tamam, B'ye geçelim. Atatürk nokta nokta dönerken yolun kenarında oynayan bir çocuğu gördü. Atatürk nereden dönerken yolun kenarındaki çocuğu gördü çocuklar? Evet, nereden? Çankaya'daki evine dönerken. Tabii ki ne olacak? Çankaya'daki evine olacak. Hadi yazalım beraber. Çankaya'daki Çankaya'daki bir saniye çocuklar. Siz yazın. Çankaya'daki evine. Evet, ben yazdım. Sizler de yazın. Atatürk Çankaya'daki evine dönerken yolun kenarında oynayan bir çocuk gördü. Evet, aferin, yazın çocuklar. Bekliyorum. Yazın, C'ye geçeceğiz, tamam mı? Evet çocuklar, C'ye geçelim. Atatürk'ün söylediklerini yapınca nokta nokta köprüden geçmeye başladılar. Atatürk'ün söylediklerini yapınca köprüden kim geçmeye başladı? Şu yazdıklarımızı bir çarpı atalım çocuklar. Atı Çankaya'ya yazdık, değil mi? Evet. Ee, ne yazdık? Zaman ve müddeti yazdık. Şimdi Atatürk'ün söylediklerini yapınca nokta nokta köprüden geçmeye başladılar. Atatürk'ün söylediklerini yapınca karıncalar köprüden geçmeye başladılar mı? Tabii ki başladı. O zaman buraya ne olacak? Karıncalar olacak. Yazın. Karıncalar. Aferin, ben de yazdım. Süper. Ç'ye geçelim. Şuradaki nokta nokta toprakla doldur. Atatürk neyi toprakla doldur diyor çocuğa? Evet, bunu da sildik. Zaten iki tane kaldı. Neyi? Su birikintisini. Evet. Su birikintisini. Su birikintisini toprakla doldur diyor. Köprünün altındaki su birikintisini toprakla doldurunca ne yapıyor karıncalar? Geçmeye başlıyorlar. Cevap su birikintisi olacak. Yazın. Su birikintisi. Zaten bir tane kaldı. Ne kaldı? Müddet. Onu da en sona yazacağız. Yine de okuyalım.
Çocuğu bir nokta nokta seyrettikten sonra yaklaşarak omzundan tuttu. Çocuğu ne seyredir? Bir ne seyretti? Müddet. Bir müddet seyrettikten sonra, yani ne? Belli bir zaman seyrettikten sonra demek. Tamam mı çocuklar? Bir müddet seyrettikten sonra omzundan tuttu. Yazın müddeti de. Hadi hemen beşinci etkinliğimize geçelim. Evet, hadi bekliyorum çocuklar. Yazın. Süper. Şimdi sözcüklerin bazı harfleri eksik kalmış. Tamamlar mısın? Tamamlayabiliriz tabii ki. Kolay bir etkinlik çocuklar. Şimdi ata, ürk, işte bir şeyler yazıyor. Birinci ne gelecek? Siz söyleyin, sonra ben yazacağım. Ne gelecek? Elbette doğru. Ne gelecekmiş birinciye? Atatürk. O zaman buraya ne harfi gelecek? R harfi. Evet, R harfini ben yazdım şöyle çocuklar. Şöyle düzeltelim. Evet, ne oldu? Kelimemiz, pardon, R değil, hemen düzeltiyoruz çocuklar. Pardon pardon. Ne harfi olacaktı çocuklar bu? Bir saniye. Tabii ki ne harfi olacaktı? T harfi. Siz de hemen şaşırıyorsunuz ya. Atatürk. Evet, T'yi yazdık. Birinci kelimemiz T harfi olacaktı. Atatürk. Geçelim ikinci kelimemize. Çocuklar metnimizde geçiyordu bu kelime. Ne olabilir? Ç N K A. Ne olabilir? Duyuyorum. Atatürk nereye köşküne gidiyordu? Çankaya'daki tabii ki. Buraya ne olacak? A gelecek. Evet, şu A'yı hemen düzeltelim. Birinci boşluk A. Bu A niye yukarı çıkmış şurada? Bir saniye. Heh. Şöyle A gelecek. Buraya ne gelecek buraya? Çankaya. Ne gelecekmiş? Çankaya. O zaman bu ne? Y. A ve Y geliyor. Kelimemiz ne oluyor? Çankaya oluyor. Evet, üçüncü kelimemiz ne? Metinde geziyor. Hani ne geçiyordu metinde? Çalışkan bir hayvan vardı metinde geçen. Neydi o? Aferin. Tabii ki neymiş? Karınca. Yazın karınca, yazın çocuklar. Hangi kelimeler gelecek? Hangi harfler gelecek? Birisi R. Şurayı biraz daha düzelteyim çocuklar. Burada biraz zor oluyor. Evet. Öbürü neydi? R'den sonra C. Karınca. Aferin, karınca. Ee, diğer kelimemize geçelim. Ne olabilir kelimemiz? İkisi birbirine çok yakın benzeyen kelimeler. Çocuklar başarılı olmak için ne gerekiyordu? Bak ne dedim ben? Başarılı dedim. Ne olacak o zaman burası? Başarılı olacak. Başarılı. Sizler de yazın. Başarılı yazın çocuklar. Aferin, başarılı. Ş ve I harfi eksik. Başarılı. En sonunda ne olacak tabii ki kolay. Başarılı olmak için ne yapacaktık? Çok çalışmak.
Evet, yazın. Çalışmak yazın buraya da. Zaten iki harf çıktı. Biz sadece diğer ikisini yazacağız. Ne yazacağız? L ve M. Evet, yazdım. Çalışmak. Neymiş kelimelerimiz? Atatürk, Çankaya, karınca, başarılı ve çalışmak. Hemen yetmiş sekize geçelim. Şurada yetmiş sekizinci sayfamızda çok güzel bir etkinlik var. Karıncaların geçmişi, geçmesi için bir köprü yaptığını hayal et. Köprünün resmini çizebilir misin? Buraya hani Atatürk ve Çocuk metninde dinledik ya biz, metnimizi göremedik. Acaba burada nasıl bir köprü olabilir? Mesela karıncalar buradan buraya geçecek. Bu ortada bir sur birikintisi var. Buraya sizin bir köprü yapmanızı istiyorum. Tamam. Dersimizden sonra yapabilirsiniz. Ya da videoyu durdurup da yapabilirsiniz. Buraya bu ne güzel bak burada bir hayal çizmenizi istiyor sizin. Buraya bir köprü yapacağız. Okey. Süper. Bu sefer sizlerden köprü yapmanızı bekliyorum. Köprüler yapısı. Ben yetmiş sekiz yetmiş dokuza geçiyorum çocuklar. Durdurup da yapabilirsiniz. Dersiniz bittikten sonra da yapabilirsiniz. yetmiş dokuz. Aa evet, çok güzel. yetmiş dokuzda ne varmış çocuklar? yedinci etkinlik. Aşağıdaki sözcükleri bulmacada bulup işaretleyebilir misin diyor. Evet, bir bulmaca etkinliği var çocuklar. Gayet güzel. Hangi kelime var? Köprü, çocuk, Atatürk, karınca, yol, zaman, başarı, çalışmak. Çocuklar şimdi bu etkinliği şöyle yapmak istiyorum. Çünkü çok zamanınızı almak istemiyorum. Burada lütfen e, videomuzu durdurun ve siz bu kelimeleri bulmaya çalışın. Tamam mı? Daha sonra videoyu devam edin. Ben hepsini işaretlemiş bir şekilde size göstereceğim. Yani hızlı hızlı bulacağım. Benimle bir cevaplarını göreceksiniz. Tamam? Evet, sizlere de istediğim burada videoyu durdurmanız ve videoyu durdurduktan sonra da cevapların hepsi görünecek. Videoyu durdurun, kelimeleri bulun, daha sonra tüm cevaplar görünecek. Anlaştık? Tamam, anlaştığımızı düşünüyorum. Evet çocuklar, videomuzu durdurmuştunuz ve bak cevapların hepsi burada. Çalışmak, karınca, Atatürk, zaman, yol, başarı, çocuk ve köprü. Hepsi buralardaydı. Ben sizin hepinizin bulduğunuzu, bulabileceğinizi zaten biliyordum. Siz bunları isterseniz renkli kalemlerde de yapabilirdiniz. Geçelim sekizinci etkinliğimize. Evet, ne diyor? Aşağıdaki bilmecenin cevabını boşluklara yazabilir misiniz? Yazalım beraber çocuklar. Çok güzel bir etkinlik. Aşağıdaki bilmecenin cevabını yazalım. bir. A. Yurdumuzu kurtaran, Türkiye'yi kuran en büyük Türk, en büyük komutan. En büyük Türk ve en büyük komutan kimdir çocuklar? Tabii ki kim? Harikasınız. Atatürk. Yazın bakın buraya Atatürk. B. Kırmızı içinde beyaz, ayı var, yıldızı var, dalgalanır gururla gökte sonsuza kadar. Çocuklar, gökte kim dalgalanır bizim? Elbette kim? Bayrak. Bayrağımız. Ne olacak cevabımız? Bayrak.
Bayrağımız gökyüzünde her zaman dalgalanır. Hatta çocuklar ayı var, yıldız var diyor. Bu bizim neyimiz? Türk bayrağımız. Türk bayrağı. Yazın siz de Türk bayrağı yazın. Türk bayrağı. Evet, cevap Türk bayrağı. C'ye geçelim. Havasının suyunun ayrı ayrı tadı var. Şu kocaman yurdumun türkü gibi adı var. Yurdumun adı var diyor, adı. Yurdumuzun adı ne çocuklar? Türkiye. Yaşasın Türkiye. Evet, Türkiye gibi adı var. Türkiye çocuklar. Türkiye Cumhuriyeti Devletimiz. Türkiye yazmamız yeterli. Atatürk, Türk bayrağı ve Türkiye cevaplarımız. Sizlerce güzelce en güzel yazınızda yazın. Evet, siz yazarken aa çocuklar bak burada zaten cevaplar yazıyormuş. Atatürk, bayrak, Türkiye. Gördünüz mü bu altta? İpucu vermiş bize. Bayrak demiş. Olsun, biz Türk bayrağı yazdık. Hiçbir sıkıntı yok. Sen de bir bilmece yazar mısın? Sen de çoktan oğlum kızım buraya güzel bir bulmaca yazıp şey bilmece yazıp e, cevabını da yazabilirsin. Kendin bir bilmece yap. Herhangi bir bilmece yap. Tamam? Tamam, süper. Sayfa kaç? yetmiş dokuz. seksene geçelim. Sayfa seksen. Evet. seksende ne diyor? Aşağıdaki şiiri okuduktan sonra boş bırakılan yere tekrar yazar mısın? Evet. Buraya bu şiirin aynısını yazıyorsunuz. bin sekiz yüz seksen birde doğdu Selanik'te. Babası Ali Rıza, annesi Zübeyde. Ülkesinin uğruna savaştı cephelerde. Düşmanı yurttan attı milletiyle birlikte. Çocuklar bakalım, evet bitiyor. Şimdi buraya siz bu şiirin aynısını yazacaksınız. Hemen dersimizi bir tekrar edip bitireceğiz çocuklar. Ne yaptık? Atatürk ve Çocuk metnimizin resmimize baktık. Burada tahmin ettik metnimizi. Ee, burada boşluklarımızı doldurduk. Boşluk doldurma. Evet, kelimelerimizi bulduk. Siz buraya güzel bir köprü çizeceksiniz. Unutmuyorsunuz. Ee, zaten metni boşluklar bulmuştuk. Şuradaki şeyleri bulmacada. Bilmeceyi bulduk. Bir bulmaca yazıyorsunuz ve şiirimizin aynısını buraya yazıyorsunuz. Çocuklar, Türkçe dersimizin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için ben size teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.